Ama futebol! Eu quero ver a animação! Sai do chão, sai do chão!
Evet, yeni bir Volta maçıyla karşınızdayım. Ben Nunika. Evet, kale boş bir Volta maçı.
Começa a partida!
Şimdi başladık. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, topu kaptım. Pasım geçmedi. Vuruş olmadı. Evet, kaleyi kollamam gerekiyor. Kapmadım.
Bateu na trave!
Atabilir miyim sizce? Ve gol!
Gol! O primeiro do jogo!
Evet, erken bir golle başladık. Yine de çok rehavete kapılmamak lazım.
Bola rolando de novo!
Şöyle kaleyi biraz kollayalım.
Desviou ali!
Evet. Sizce gol olur mu? İşte bu.
Gol! dois a zero!
Evet, kolay bir maç oluyor. Demek ki biraz alışıyoruz.
Nova saída de bola!
Evet, hemen şöyle kaleye geçmem lazım. Kaleyi tutmam lazım.
É gol!
İşe yaramadı maalesef.
O jogo está completamente aberto agora!
Olsun ama hemen hemen intikamımızı alacağım.
Valendo de novo!
Evet, kaleye koşmam gerekiyor sanırım.
Limpo na bola!
Hayır.
Gol! Gol!
Ama bu hiç iyi olmadı.
Tudo empatado!
Şu an çok canım sıkıldı. Hemen acil gol bulmam lazım.
Dois.
Bak, kaçtı ya.
Trave! Quase gol!
Şimdi kaleyi şöyle bir tutayım. İşte bu.
Gol!
Pov'dan müthiş bir gol geldi. Bir sarılmayı hak etti bence de.
Agora o time está ganhando!
Golün tekrarını izleyelim. Uzaktan bir şut ve gol. Güzel.
O jogo já recomeçou!
Evet. Şöyle biraz kaleyi tutalım. Evet, şu an biraz <laughs> gelemiyorlar sanırım. Biraz zor oldu onlar için.
O time precisa do gol de empate.
Şöyle biraz kale. Evet. İşte bu.
Finalização travada.
Hemen hemen pas pas ver. Bak, pası veremedi.
Bateu na trave!
Hadi biriniz pas verin bana. Evet. Sizce gol olur mu? Bir şey söylememe gerek yok sanırım.
Gol! Gol! Gol!
Evet, kolay bir maç dedim ama sanırım biraz daha dikkat etmem gerekiyor.
Se o time fizer mais um gol, ganha o jogo.
Evet, şöyle. Evet. Şöyle pas versem yanlış yere verdim sanırım. Şöyle kaleyi tutalım. Evet, siyah top. Evet, güzel bir top çalmaydı. İşte bu.
Gol! E fim de jogo!
Evet, takımıma gerçekten güvenim arttı bu maçta.
Ganharam!
Evet, güzel bir maç oldu. Kazandık. Ne yapmışız? Kazanılan mücadele puanı üç yüz elli. Evet, güzel gidiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.